Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Ee, sen kimsin?
Ben de Çınar.
Bugün ne yapacağız Çınar bu oyunda?
Bu oyunda kabus göreceğiz ve kabuslarımızda hayatta kalmaya çalışacağız.
Evet, tamam. Bu arada kanka e, öbürkü videonun sesi bayağı biraz az çıkmış senin sesin kanka. Yani biraz e, bağırıp konuşsan iyi olur kanka.
Ha.
İyi uykular çocuklar.
Tamam.
Squid. Squid mu? O ne lan? Babamız da neymiş ya?
Sonic X'e, Sonic X'e.
Yani Sonic görüyor. Sabah akşam Sonic oynamışız kanka. Ya da izlemişiz işte. Sonic Exe.
Sonic X'e.
Lan adam
Kanka bu arada bunda jumpscare
var mı?
var. Önüne resim çıkıyor.
Jumpscare arada sırada var değil mi? Bazılarında değil. Sadece bunda yok.
Sağ. Sağ. Ananı. Sonic. Kanka olmuyor da bir yanlış hatırlamıyor da olabilir.
İstanbul adama bak ya. Kafasında neyler. Kanka bir verir misin ya kafandaki e, lokumları, baklavaları ver ya.
Kafamda.
Sen ölmüşsün.
Kanka ben öldüm. Kaç sen. Evet, hayalet olarak senin poponda dolaşıyorum. Sonic arkada.
Jump, jumpscare gördün mü? Oğlum gelsene.
Yok kanka ya, o başka oyunmuş. Neredesin? Sen beni görüyor musun lan?
Göremiyorum da bu beni kovalıyor. Eşyalı eşek.
Ben Sonic geliyor.
Bende ne var?
Koş çabuk. Sonic geliyor. Koş.
Kanka bu kızı öldürsün.
Koş. Kaç. Seni peş.
Hayır. Hayır hayır, son bir saniye.
Hayır kaç. Kaç.
Kaçtım. Burada ne var aga? Buraya bir bakalım.
Hadi gel yapalım. Aga bakma yatağa gidelim.
Burada kanka meleğin gülü, herkes elli sağlık veriyormuş. Ee, on iki saniyede bir dondurma, sekiz saniye için sekiz hız.
Arkadaşlar chat'e çok bakmayın.
Kedi kediye tıklayınca ne oluyor?
Chat'te kötü şeyler yazıyor. Hiçbir şey.
Ha, sadece ses çıkıyor.
Kediyi sevmiş oldum.
Annemiz mi bu Anna? Vallahi nasıl nasıl bir şey bu ya?
Hmm, galiba öyle.
on beş tane kaç kişi dolmuş bu bakalım. üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi kişi dolmuş bu arada.
Kanka insanlar birbirlerine sövüyor oyunda.
Oğlum biz yüz yirmi beş saniye bundan mı kaçacağız? on beş kişi dolmuş zaten annemiz. Aynen aga, şu an benim annem olsa var ya bundan korkardı biliyor musun?
Bana güvenin diyor. Güvenmeyin.
Çünkü benim annem yılanlardan korkuyor. Arkadaşlar siz sakın korkmayın. Korkuyun ama kaçın arkadaşlar.
Korkak.
Korksanız bile kaçın arkadaşlar.
Kanka merdivene gel çabuk.
Korkmasanız bile kaçın.
Koş.
Lan düştüm.
Ben de orada düşürüyormuş, neyse boşver.
Lan ben aşağıya. Ha.
Kanka dikkatli parkur yap.
Kanka kolay parkur ya. Lan kolayım değilmiş.
Lan buradan buraya mı atlayacağız? Ha, tamam.
Atlamıştım ben.
Aha! Tuzağa yakalanacaktım az kalsın.
Kanka.
En sevdiğimden.
Yılan gelecek bu arada. Ah!
Yılan gelecek, götümüzü yiyecek. Yılan gelecek, götümüzü yiyecek.
Aa, beni yattı. Ay, asansör çalışmıyor.
E'ye bas. Tırman o zaman. Kanka.
Belki ben tırmanmayı bilmiyorum.
Ne bok yiyeceğiz?
Aa, ben öleceğim. Ay, yılan boss var. Ben sanıyorum ki yılan bizi kovalayacak. Bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Yeni bir yol iste ve onu arayacaksın.
Bize yalan söylediğini söylüyor.
Kanka kırmızı şeye girdim ben. Kanka girmez olaydık.
Ben de.
Kanka, kanka beni, beni kurtar. Ö- öldüm ben.
Kanka insanlar küfürleşiyor, chat'i gösterme.
Gösterdim oğlum, sen niye söylüyorsun? Kanka senin yüzünden küfür öğrendiler.
Arkadaşlar siz küfürlere bak.
Nice...
Aynen, sanki hiç bilmiyorlardı.
Oğlum Charlie nerede kedi? Oo, ne şeyler varmış burada.
Bu adam çok çirkin. Çirkinsin lan sen.
Hangi adam?
Bir tane yeşil, bir tane uzaylı var. Çok çirkin.
Abi bu adam uzaylı bu arada. Uzaylı ama bizim yemeklerimizi çok sevmiş.
Olur olur.
Uzay, uzaylı ama kanka bizim yemeklerimizi çok sevmiş.
Kanka burada yazıyor ki. Olur olur yeriz yeriz.
Eyvallah mı?
Ne yersin ama.
Hani nerede yazıyor? Bu ne amına? <laughs> Super Idol mu? Aga Super Idol olayım mı? Ben onu olurum kanka.
Hayır olma.
Hemen olayım. Aa, Poppy Playtime.
Abi
Buna kesin jumpscare vardır kanka çünkü Poppy Playtime. Ama hiç korkunç değil.
Yo.
Yok mu lan? Oğlum,
Haki vaki. Haki vaki.
oğlum sen o benim videomu izledin mi bir saatliğini?
Galiba o.
Açıyorum o zaman şarkısını.
İzlemedim.
Umarım açılıyordur. Ah be, açılmıyormuş. Lan burada Kaki Baki var. Ben öldüm. Heh.
Katil Vaki.
Bacon. Bacon seni e, bu videonun üyesi ilan ediyorum. Çünkü beni öldürmedim. Ben ölmedim. Hadi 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 şuna git şuna git. Ya kutuyu ben kıracaktım, geri zekalı.
Arkadaşlar, arkadaşımız öldüğü için videoyu ben sunacağım.
Kır şunu kır.
Ben ölmedim ki. Hayır! Aa, ben pasta kazandım. Yiyeyim bari. Hızlanayım bari. Lan hızlanıyor muyuz? Ben şişmanladım.
Aha Red Bull. Red Bull, Red Bull. Red Bull.
Kanatlandırır.
Dur, bunun için para almadık. Sus çabuk.
Kanka beni takip ediyor.
Ben hızlı koşmak için sıkıntı.
Aa, beni öldürecek. Evet tamam, ben kurtuldum ya. Arkadaşlar gene e, yapıyoruz şu görevleri. Evet, görevlerimize bakalım. Günlük görevden mi kazandık herhalde? Ay zaman uçuyor.
Kanka gel birlikte coin koyalım.
otuz dakika boyunca düz oyna. Merak ediyorum kanka, şu şu dinozora kaç para vermişlerdir o tarihi eseri. <laughs> Tarihi eseri kaç lira vermişlerdir.
Bilmiyorum. Ama yatsan iyi olur.
Nerede yatıyoruz? Bu arada kanka benim üç yüz seksen dokuz param oldu.
Yat.
üç yüz seksen beş. Sen senin kaç paran var?
dört yüz otuz dört.
Aa, yakın. Sünger Bob var.
Aynen. Sünger Bob bizi yiyecek.
Jumpscare var mı?
Yok. Bu arada jumpscare yok.
Aga bunu Toolbox'tan yaptılar ya. Bunu tool, Toolbox'tan yapmışlardır. Yani Roblox Studio'da var ya. Ben buna uğraşmazdım bu arada.
Var evet. Kaç. Bikinisi geliyor.
E...
Kanka buralara dikkat et. Işık vuruyor.
Lan bana vurdu.
Ah vurdu bana.
Oğlum biz rüyamızda bunları mı görüyoruz ya?
Dünyanın en saçma çocuğuyuz çünkü.
Kanka bunu Toolbox'tan almışlar ya. Tam tam Toolbox'tan almadım. Hadi hadi. Çarp bana. Anam. Kanka bu arada sana gelince Sünger Bob şeylere çarp bu arada. Taktik var.
Tamam. Benim peşimde değil, rahatım.
Benim teşhis şimdi. Lan ay öldüm ben ya. <laughs>
Hayır öldüm. Hayır ölmedim. Ama öleceğim büyük ihtimalle. Sünger Bob abi bak senin ben her bölümünü izlerim. Çok güzel bir YouTube kanalın var.
Ben izlemiyorum kanka ben.
Abi dur abi. Abi poponu in. Abi var ya ben senin.
Kanka ben dep aldım bu arada.
Sen öldün.
He, ben dep aldım bu arada, dep. Kanka bir gelsene benim yanıma. Neredesin sen? Ortaya bir gelsene.
Ortaya mı geleyim? Geleyim. Atladım.
Kanka bak şimdi sana bir şey göstereyim mi?
Göster.
Of ya.
Türk varım yazdı lan birisi. Türkçem mi yok yazayım mı?
<laughs>
Neyse bulaşmayalım.
Tommy Pines bu kim lan? S C P mi bu? S C P. Adam piyano çalıyor, çık. Ben de çalacağım.
Aa piyano sanatsal bir şey bu. Kusuyor herkes. Kanka herkesten kaç. Herkes birbirine kusuyor.
Ben de kusuyorum ben. Oğlum ben de kusacak tip mi var?
Yardım edin.
Ben de oğlum biz dok ben doktoru öldürdüm. Doktoru öldürdü. Doktoru niye öldürdün? Kusacağım üzerine, kustuğumun üzerine. Olamaz. O çocuğu öldüremezsin salak. Ben öldüreceğim. Küfür etmeyin. Evet. Çok I Q'lu arkadaşımızı da şöyle bir... Ya kardeşim kusacak başka yerim kalmadı ya. Kabul et. Ördekli adam. Merhaba, ben seni öldürebilir miyim?
Herkese kusuyorum ben.
Sen bana mı kusacaksın? Keşke.
Lan dur dur. Müttefik olalım. Küfür etme, ettim bile.
Kanka ne yapayım? Kanka ne yapayım? Kusacak başka yerim kalmadı ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz gerçi Oğlum biz gerçi doktor e, hastanedeyiz o. Mükemmel bir fotoğraf. Golden Freddy. Yanında da Call of Duty var.
Dün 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 dün.
Dın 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 siren kafa. Dın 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 dın. Ben bu oyunu sevdim bu arada. Boş yere değil yani. on bir dakika olmuş kayıt. Bir on dakika daha uzatak. Niye tür... Kanka bunu öldürmemiz lazım. Para veriyor çünkü. De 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 de.
Kanka. Şu isim bulamadığını reportlasana.
Ne?
Sürekli küfür ediyor. İsim bulamadığımı reportlasana. Sürekli küfür ediyor.
Ya oğlum ya o günah e, kendi şeyinde yiyecek zaten. Günah şu an yiyor. Lan! Kanka benim canım gitti ya, beni kurtarır mısın?
Oyuna can verme yok.
Hiç beğenmedim oyunu. Sen nasıl oyun yaptın kanka ya? Yaptığın oyuna tüküreyim.
Ben mi yaptım?
Ee, sen yaptın. Baba.
Ay.
Kanka ya sen yaptığın için ya kafama da meteor düşmez herhalde. Lan!
Ya
Ben, ben niye öldüm?
o kırmızı şey var ya.
Basmadım ki ben ona.
O kanka ona basarsan ölüyor.
Ulan kafama meteor mu düştü benim ya? <laughs> Herkes öldü herhalde.
Bu ne yapıyor? Çok kişi öldü ya. Bu çok zor.
Oğlum burada iskelet ölmüş de.
Cehennemdeyiz çünkü.
Yoksa oğlum ben bu iyi ki öldürmemişiz lan bunu. Bu herhalde kanka cehennemin bekçisi hani şey peri, şeyler olur ya. Onlar herhalde.
He. Keşke öldürseydik.
Niye oğlum, onlar cehennemin bekçisi işte. Gel kanka, saat dokuz olmuş, yatmak vakti. Hadi gel yatalım. Şimdi ben birazcık kanka e, şeyleri izleyeceğim. Burada bir tane Spider-Man var. Burada e, bir oda var. Burada Jason abim var. Bu kim? Bu ne lan?
Among Us.
Kanka duvarın arkasından geçtim.
O kastı.
Bu, burada bir yılan var. Ondan sonra Slenderman var. Ondan sonra biri e, like atmış bana.
Slender.
Aferin sana. Videoma like attım. Toxic S C yoksa kanka. Tox.
Slender.
Evet, Slender var. Senin ben tamamına.
Aa.
Kardeş gel kanka, bana boş ver. Oğlum ben mi dedim lan? Ya oğlum ya, ben adamı küfür ettim. Benimki ne diyor ya? Benimkiyle aynı fikirde değiliz biz karakterimle. Tövbe tövbe. Karakterim konuşuyor. Hoppa, düştüm aşağı.
Lan. Lan düştüm. Düştüm.
Ölüyormuş, düştükten sonra ne oluyor?
Öldüm. Aga ama oradan karşıya geçmenin bir yolu yok ki.
Ben de öldüm. Ben de öldüm. Oğlum ayağım gitsin bari asite basınca. Yanımda shift lock şeyi açıldı. Ben istemiyorum. Ben shift lock'u kapatmak istiyorum. Ben shift lock istemiyorum.
Ben Shift Lock'u seviyorum. Gel böyle Shift Lock'u.
Ama ben parkur oyunu oynamıyorum ki. Ama ben uyumak istiyorum. V I P room'muş. Baldi var, Baldi var. Ondan sonra ne var? Backrooms mu? Şurada bir şey var. O ne? Burada hayaletler var. Ondan sonra bir tane bilmediğim bir şey var. Arkadaşlar, aa Chucky var. Chucky'yi sevmem. Kimi severim? Hmm.
Jack kim?
Oğlum rüyada da ölünmez lan.
Aga şu bana küfür et, ben bunu report diyeceğim cidden yeter.
Reportla, reportla. Kim?
İsim bulamadım. Seni reportlayacağım dedim, bana küfür etti.
Kanka deseydin ya. Ya oğlum ben ben testere en güçlüsü bu ya. Oğlum doğru düzgün de koymamış ki, sen de orada yat kardeş. Ben zombide yatmam. Zombiler kolay ölür.
Ya ben bir backrooms gelmedi ya. Backrooms sesi.
Ayşe boşuna uğraşma, açamazsın. Ayşe çık. Arkadaşlar gene oda baskını yedik. Al ne oldu? Çık dışarı.
Uçak düşmüş, biz de hayatta kalmışız.
Kanka.
Arkadaşlar videoyu ben söylüyorum.
Oğlum, oğlum bu şey lan. The Forest. Forest. Bu The Forest lan. Aga bu the aga bu the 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 fro the for lan neydi oynadı?
Hadi
The The Forest kanka bu oynadı. The Forest.
The Forest diye oyun mu olur?
Var kanka, hayatta kalıyorsun. Uçaktan düşüyorsun. Ondan sonra yerliler senin e, oğlunu alıyorlar.
Ya aga ben şunu reportlarlamak istiyorum.
Yerliler de kanka acayip akıllıymış. Bu var ya, akıllarını. Yer, yerliye bak, çok akıllıymış ya. Ha oradan geliniyor kardeşim, zıplasana geri zekalı.
Ben yerlerin kafasında zıp.
Baba baba.
Aha! Kafamda zıplayacağım.
Oğlum biz yerlileri öldürebiliyoruz ki bu oyunu.
Bak.
Benim baltam yok.
Yerlerin kafasında zıplayacağım.
Ah. Kanka şu ev kadar saçma bir ev görmedim bu arada. Aa burada ne var? Comic Soon yazıyor. Ondan sonra şurada bir... Abi biz niye böyle saçma sapan üç kafalı kurt? Ee, böyle saçma sapan niye biz kanka şeyler aldık? Tablolar biliyor musun hiç?
Çünkü oyundaki adam korku filmi manyağı.
Kanka ben gül yapmadım ki. Gül, güle kim yaptı? Geceler çocuklar sıkı uyut. Find the knife.
Kanka burada herkesten kaçacağım. Birisi bıçak bulup bizi öldürecek.
Ben bulayım. Oğlum bu bizim ev değil mi? Oğlum bu adam mı bizi öldürecek yoksa o, o bir yere mi bırakacak?
Değil. Şeytan find the knife diyor. Bıçağı bulun. Bulursanız
Ben buldum bir şey.
sizi öldürürüm. Kanka bıçak mı?
Yok.
Bıçaksa beni öldürmesin.
Biri buldu bu arada.
Şimdi isim bulamadım şerefsiz olmasın.
Oğlum ben yanlışlıkla bizim adamı ne yaptım biliyor musun?
Aa, bu
Hani biz reportta dedin ya. Ben onu cheating exploiting yaptım ya. Şimdi bıçak başka birine mi gitti?
kanka. Re'den kaç. Kanka burada ihtiyar öç falan diyor birine. <laughs> Kime diyor acaba?
Bu bizim ev mi?
Acaba kime?
Yo.
Sizin evde böyle bir şey mi var? Burada C S G O oynuyor. Bizim kalmıyorsa bize.
Hadi kaç! Kaçtım ben. Sen mi öldün?
Hayır, ben de kaçtım.
Biz nasıl rüyalar görüyoruz? İsim bulamadım nerede? Çıkmış oyundan.
Kanka bir de Backrooms çıkarsa oyundan çıkak ya. Backrooms. Backrooms'u istiyoruz biz.
Kanka burada e, Freddy var. Golden mu yoksa bu normal Freddy mi lan? Normal herhalde.
Sarıya boyanmış Freddy.
Ben testere, şey, testereye de uyuyacağım bari. Oğlum öyle mi uyulur ya? Saçma sapan uyuyoruz. Git uyu diyor bir de. Ya ba babacım bak, güzel babacım. Sen bizi korkutmak için böyle tablolar mı alıyorsun? Geri zekalı baba ya. He açın şimdi bir şeyler. Ama bu oyun tanışma oyununa döndü. Bu ne ya? Kanka bura nere? Burada ne yapacağız kanka?
Aha keleş. Burayı kırıp galiba keleş alacağız.
Ne yapacağız oğlum biz bu oyunda? Şeyde yani bu bölümde. Beni öldürecektin hani az önce.
Aha virüs. Bu virüs. Bu virüslü kaç.
Ya oğlum gene aynı.
Adamlardan kaçacağız.
Lan bu da virüstü. Ben ben aga ben öleceğim herhalde. Ben virüs bulaştı.
Ya aga şu Ray Hacker.
Ben öldüm. Hacker derken
Ya beni hemen öldürdü. Öldüremez öyle. Hemen. Ray Hacker. Ban.
hile mi?
Hile evet.
Ya orospu çocuğu. Aa ben geneden dünyaya girdim.
Sevmeden.
Ezikler.
Ben öldüm.
Oğlum para versene oyuna. yirmi.
Ben Robux almıyorum kardeşim.
Robux değil lan, Robux'suz.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gidiyoruz. Evet, onu almasaydım şu an oyundan ben kurtulmayacaktım. Evet arkadaşlar, gel şurada kanka oturup bitir. Lan çık kız. Arkadaşlar.
Ya kanka gel boş bir yere gidelim. Şurası boş gel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar artık buraya geçmemizi istiyorsanız e, bir like patlaması istiyoruz arkadaşlar. Yoksa e, unutun yani orayı. Arkadaşlar yüz like'a biz buraya alacağız. yüz kırk, yüz like, yüz kırk dokuz like'a biz buraya alacağız arkadaşlar. Aa, Baldi de geldi. Baldi'yi de oynayak.
Kanka fazla.
Baldi'yi de oynayak. Ondan sonra arkadaşlar
Tamam Bali yani. Ya matematikte de ben.
hadi biraz da matematik yapalım.
Kanka ben matematikte kötüyüm, bana kopya ver.
Kanka Baldi geliyor. Kanka alt F dört yaparsan o e, kanka Baldi seni yakalayamıyor.
Yapmayacağım ama. Çünkü ne olduğunu biliyorum.
Bana güveniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam adam gibi adam.
Müdür lan burada. Müdür.
Müdür abi ben koşuyorum. Müdür bir şey yapıyor mu?
Yok müdür yok oyunda. Yapamıyor. Kanka notebookları notebooklar nerede?
Arkadaşlar şu an auto clicker gibi basıyorum. Oğlum iki tane fare var.
Baldi abi.
Tamam, iki tane mouse var benim. Bir mouse'umda iki tane fare var. Şişman oldum.
Kanka bana elli tane koyun verdi. Aa ben kiraz buldum. Onu yiyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, videomuzun evet şu an sonuna gelmiş.
Kanka velet oldum.
Ha, anne.
Velet oldum. Vurmuyor mu lan beni?
Ha, gördüm ben seni.
Neredesin?
Gel kanka. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bugünlük videom... Ya bir çek! Evet arkadaşlar, bugünlük otursana kanka. Bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Nasıl oldu?
Çınar'a arkadaşlar videoya katıldığı için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoda takipte kalmayı unutmayın.
Rica ederim.
Hoşça kalın. Bay bay. Ne demek istiyorsun?
Abone olun.